Şimdi çok azim bir rüya var bende, onu söyleyeceğim inşallah kendi hayatımdan. Bir gün hanımla münakaşa ettik. Bunu duyanlar var, duymayanlara hediye. Münakaşa ettik, nefis sahibiyiz. Zulmettim, yani söylemeye utanıyorum. Bir miktarda dövdüm. Çok üzüldü. Eğer Allah varsa, eğer Resulullah varsa, eğer bu gavslar hakikatsa sana bunun hesabını sorsun. Allah varsa şüphe değil bu. Muhakkak Allah var sana sorar demek istiyor. Yani Allah yok manasında değil. Allah varsa e var, e sana da sorsun. Benim içim cız etti, eyvah dedim, bu kadar azim bir hukukla bu iş çok zor. Ya ne kadar zor Allah için. Ve hakikaten bu kadının ahı geçti. Saray gibi bir yerdeyim. Saray gibi. Cenab-ı Cibril Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Osmanlı sultanları gibi atlastan bir cübbe giymiş. Öyle latif cemali var. Sarıklı, sakallı, sarıklı. Atlas cübbenin şu boyun kısmı beyaz kürklü. Şuradan itibaren beyaz kürk iniyor ta cübbenin etek ucuna kadar. Osmanlı sultanlarında var o kıyafet. Şimdi ben Cibril Aleyhisselam'ı görünce gözlerimi yumdum. Ben dedim layık değilim, senin cesedine nasıl bakayım? Ben seni göremem, layık değilim. Yumdum, hiç fark etmiyor ki. Yine aynen görüyorum. Açıyorum, görüyorum, yumuyorum, görüyorum. Ya bunu dinleyin ne olur Allah için. Buyurdu ki, Sofi, Sofi, dikkat et. Allahu Teala senin sol ayağından sofiliği çıkarmasın. Eğer sofiliğini çıkarırsa koymaya kimse muktadir olamaz. Dikkat et Sofi. Dikkat et. Allahu Teala senin sol ayağından sofiliği çıkarmasın. Dikkat et. Eğer Allahu Teala sofiliğini çıkarırsa koymaya kimse muktadir olamaz. Günlerden cuma gecesi bir yüzük çıkardı. Onun için de şu parmağıma o yüzüğü yaşatmaya çalışıyorum. Saadetli eline Cibril Aleyhisselam Yüzük aldı. Dedi bunu ben hediye ediyorum sana. Kırmızı taşlı şu parmağımı gösterdi. Sen bu yüzüğü bu parmağına tak. İşte Allah lütfetti. Bizim Mustafa kardeşimiz Hamburg'da bu yüzüğü yaptırdı. Ben de Cibril Aleyhisselam'ın hediyesi diye Mustafa Muhammed Aleyhisselam'ın onun yüzüğünü taşıyorum. Buraya tak emir verdiği için buraya takmıyorum, buraya takıyorum. Cenab-ı Cibril Aleyhisselam burayı gösterdi. Kanatlandı. Sarayın içinde. Her tarafı kanat oldu. Her tarafı kanat oldu, sayı mayı yok. Hakikatta altı yüz kanatlı mübarek. Bugün cuma gecesi Ravza-i Mutahhare'ye gidiyorum dedi. Sanki bir kuş gibi, kartal gibi süzüldü, sarayın içinden uçtu gitti. Ben uyandım. Bu çok azim bir rüya. Çok çok azim bir rüya. Ayağından çıkarırsa demek çıkabilecek. Bu rüyanın azametinin birinci yönü Cibril Aleyhisselam'ı kadın semadan indirdi. Mazlumun ahı kalmadı, Cibril'i indirdi. Yani iyi ettim de dövdüm demek mümkün değil. Tövbe estağfurullah. Cibril'i görmeme vesile oldu. Allah bizim kanını, kadını Hatice'til Kübra, Fatıma Zehra annemize, Seyyide annelerimize komşu etsin. Sofi, Sofi hitabıyla Cibril sofiliğime şahitlik etti. Bu benim şahsımın sofiliği değil. Bunu iyi anlayın. Yarbayın sofiliğine şahitlik etti. Hayır, onu onun için konuşmuyorum. Sofi, Sofi. Demek bu tarikat Allah katında hak. Bunu iyi dinleyin. Bu tarikat Allah katında hak. Tarikat-ı aliye. Ne kadar güzel söyledi Mustafa. Allah'ın Cibril'i şahitlik etti ki bu cemaat sofidir. Bundan daha büyük müjde olmaz. Yani yüz bin sene yansam, o ceza ile o gün yansaydım, şu sofi müjdesine ben çoktan razıydım. Sofi, sofi. Elhamdülillah bunu duydum. İki, üç. Sofiliğimize güvenemiyoruz. Allah Teala çıkartabiliyor, alabiliyor. Sofi dikkat et. Allah sol ayağından sofiliği çıkarırsa kimse koymaya muktedir olamaz. Demek giyildiği gibi de çıkartılabiliyor. Verildiği gibi alınabiliyor. Buraya da çok azim meseleler var. Çok veçi geniş. Allah cümlemizden razı olsun.